Herkese merhaba. Bugün yine köydeyiz. Ama bu sefer hasatı bitirdik. Tarlaları annem ve babam hazırladı. Annem bazı tarlalara tırmık çekti falan. Şimdi de ekime başlayacağız. Bakın ekim makinesi burada. Iveco var. Römorklar dolu. Şimdi size bir kamerayı çevireyim göstereyim. Evet, bu ekim makinesi 24'lü ve Özdöken'in. Şimdi biz buraya bir dakika. Ay. İki hazneli bu. Ay. Babam dün Tarım Kredi Kooperatifinden tohumları, gübreleri aldı geldi. Diğer bir tane daha römork vardı. O römorku da dedemlerin garajına koyduk. Tarlaya geldik. Şimdi annem zincirleri atıyor. Sonra tohum gübreyi koyacağız. Bakalım. Iveco'yla geldik. Evet, bu makine iki hazneli. Bakın burası tohum. Buradan tohumlar düşüyor tek tek. Bu kapağı kaldırınca da burası da gübrelik. Buraya da gübreleri dökeceğiz şimdi.
Kırık. Değil mi?
Kırıksa çıkmaz. <laughs> Evet, şimdi arpaları ekmeye başlayacağız. Bu Tarım 92 sertifikalı tohum tabii ki. Bunları Tarım Kredi Kooperatifinden aldık. Şimdi bunları biz anlaşmalı ekiyoruz. Bir dakika. Benim cebimde inşallah. Bakın böyle.
Yemek verecektim işte.
Bunlar şimdi ilaçlı. Bakalım içinde ne ilacı varmış. Bunları az sonra bakalım. Tamam, sayalım, ben sayayım bunları. Gübre olarak da 20-20 mikroelementli gübre kullanıyoruz. Tamam. Azotu %20, fosforu %17. Ne diyor? Amonyum sitrat ve suda çözünür fosfor da %20. Bir de çinko var %1. Bu kadar. Başka da yok.
Hadi bismillah. Şimdi ekmeye başlıyoruz. Tohumları doldurduk. Gübreleri de koyduk. Annem arkasında dikiliyor. <laughs> Annem, babam, ben varız. Başka kimse yok şu anda. Emirhan biliyorsunuz üniversiteye gitti. Konya'da o şimdi. O da Ziraat Fakültesi okuyor. Sınav haftası olduğu için bu hafta gelemedi. Normalde her hafta sonu geliyordu. Bakalım ekilişi yapalım.
İnşallah yağmur da yağacak.
Annemle babam. <laughs>
Oo, çok yakın ya. Biraz yüksek basalım mı? Bir tur atalım ondan sonra bakalım.
Burada da üç parmak vardı.
İki parmak.
Ha, şuradaydı.
Ankenan da yüksek olur. Ama şöyle diyorlar. Ektikten sonra üzerine gezdiğinde tek tük dışarıda görmezsen derin ekmişsin demektir diyorlar.
Evet, iki ya da üç parmak oldu.
Hani sen çok azdın.
Çok gezmişsin o kadar değil.
Aynen o kadar değil.
O kadar değil.
Yenge bak çekirdeği
Hemen şöyle yukarıdaydı. Aynen sen kabak, pancar derken <laughs> arpa buğday karşı.
Dur bak çek bakayım.
Bak kabak mı çıktı orada? Çekirdek bak, çekirdek var anne. Sen çekirdek ekmişsin. Bura kabak tarlasıydı ya.
Allah Allah.
Bu sırada yok mu?
Yerini mi karıştı? Yan tarafa atıyor. O yüzden.
Hani buldun gibi elinde bir attırdın ama. Evet bakın. Şimdi annemle arkasına çıktık. Tohumun attığını aslında görmeniz lazım. Bakın şuradan gübreler düşüyor. Bir dakika. Şu sağım ya. Şuradan göstereyim. Bakın gübrelerin düştüğünü buradan görüyoruz. Tohumların düştüğünü de şu bitkilerin arasından görmemiz lazım aslında. Efendim. Ay şeye mi takılıyor otlara? Şu ot takıldı. Anne vallahi var ya bir şey değil mi? Sen benden gençsin. <laughs> Bakın tohumlar burada, gübreler de burada. Hey, anne. <laughs> Ama benim elimde telefon var o yüzden. Ben telefonu bırakayım. Bir de elimde şey var. Nedir? Elim böyle sargıda olduğu için demir var elimde. O yüzden çok hareket edemiyorum.
Evet, ekmeye devam ediyoruz. Kaç dakikadır? Bu gübrelikler tıkanlıydı. Onları açmaya çalıştık. Bakın. Annem de orayı tutuyor. Oranın diski dönmüyor. İçinde sıkışmış herhalde. Onu da açamadık. Böyle ekmeye devam ediyoruz. Gübreleri buradan görüyoruz. Arkadan da tohumlar dökülüyor. Evet, biz sabah çekim yaptım. Tarlayı bitirdik. Daha sonrasında uzak bir tane daha tarlamız vardı. Oraya gittik. Orayı bitirdik. Şimdi buradaki tarlaya geldik. Biz o kadar uzak bir <laughs> yerdeyiz ki köy nerede kaldı, biz nereye geldik. Ben bu tarlaya hiç gelmemiştim. Uzak olduğu için biz hani buralara da suyumuz olmadığı için getiremeyeceğimiz için yeşillik ekmiyoruz. Sadece arpa buğday ektiğimiz için bir ekmeğe bir de biçmeye geldiğimiz kuru tarlalar buralar. O yüzden ilk defa geldim. Evet, annem böyle çuvalları kaldırıyor. Ben de açıyorum. Bazen açamayınca annem de açıyor tabii de. Annem böyle kaldırıyor. Yazık vallahi, ben hiç kaldıramıyorum. Benim gücüm yetmiyor. Aç bakalım. Bakalım tekrar açabilecek misin?
6 tane.
Evet, şimdi Iveco'daki tohum ve gübrelerimiz bitti. Öğlen geldiğimizde tekrardan yenisini doldurmuştuk. Şimdi bakın Iveco'yu oraya durdurdum. Traktörü götüreceğim. Traktörde römork yüklü. Şimdi biraz dikkatli götürmem lazım. Hemen bir traktörü götüreyim. Ekmeye devam edeceğiz. Kalan bütün tohumu, gübreyi diğer traktöre götürdük. Evet, akşam ezanı okunalı çok oldu. Hatta şimdi yatsı okunacak. Biz hala tarla ekmeye devam ediyoruz. En son tohumların ve gübrelerin hepsini koyduk. Çok az bir yer kaldı. Babam burayı yapıp bitirip gelecek. Biz de şimdi annemle T5'le gideceğiz. <laughs> Annem de yazık ya yukarıda. <laughs> Şeylerin, çadırların üstünü örtüyor çadırlarla. Tohumları nem yapmasın diye. Akşam geceleri çok soğuk oluyor çünkü. Şimdi biz eve gideceğiz. Yemek hazırlayacağız. Namazlar tarlada kılındı tabii ki de. Şimdi eve gidelim. Sonra yarın devam edeceğiz. Yarın büyük tarlalara geçeceğiz. Tek parça böyle bayağı büyük bir yer var. Oraya gidelim. Ay hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Evet, biz şimdi tarladan geldik annemle. Babam daha tarlada. Yatsı ezanı okunuyor. Şimdi tek tek bütün traktörlerin, kamyonun falan anahtarlarını toplayıp kapılarını kilitleyeceğiz. Çünkü dışarıda duruyorlar. Bakın. Annem çıktı şimdi çadırı örtüyor. Ben de arkanın ışığını yaktım da. Oradaki işi bitsin, sonra her yeri kilitleriz. Yarın devam ediyoruz. Evet, sabah oldu. Biz şimdi bayağı erkenden kalktık. Tarlaya gideceğiz. Havanın ne kadar soğuk olduğunu anlatamam ama size gösterebilirim. Kat kat giyindik. Gerçekten çok soğuk. Şimdi gideceğiz. Dediğim gibi o büyük parça yere ekeceğiz. Daha sonrasında öğlen geleceğiz. Artık Ankara'ya gideceğiz falan. Herhalde. Evet, böyle. Şimdi gidelim bakalım. Evet, biz tarlaya geldik. <clears throat> Sonra bir doldurduk şeyi, arka taraftaki mimzeri. Şimdi ben tekrardan annemle bunları indirdik, babamla beraber falan. Bunları şimdi bir açayım, hazır olsun. Ne tarafıydı ya doğrusu valla. Sürekli bir gübreyi aç, bir onu aç. Doğru tarafını da şaşırıyorum. Şeyler, bu çuvallar hep aynı taraftan ekiliyor, dikiliyormuş.
Annemler de şimdi yeni başladı ya, ona bakıyorlar. Böyle açıp hazır edeceğim. Sonra aşağı ineceğim. Tek tek de şey yapıyorum. WhatsApp'tan kaydediyorum. Hangi tarlaya kaç tane gübre gitti, kaç tane tohum gitti, kaç kilodan ektiğimizi hesaplıyoruz. Daha sonrasından da onlara göre takip yapacağız. Böyle bir devam edelim. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Daha şu anda tarlaların hiçbirinde bir tane kişi yok. Sabah çünkü daha güneş doğmamıştı. Biz kalktık. Sonra hemen işte kahvaltı yaptık. Buraya geldik. Şimdi biz bugün Ankara'ya döneceğiz biliyorsunuz. Bakalım. Şeymiş, etiketin sol tarafından açacağız. Aynen. <laughs> Evet, biz tekrardan Ankara'ya geldik. Şöyle, o gün o büyük tarlaları bitirdik. Daha sonrasında eve geldik. Babamlar da bizden sonra tarla ekilişine devam ettiler. Şu anda kabak yerlerinin tamamı ekildi. Pancar daha sökülmedi. Pancar söküldükten sonra da pancar yerleri hazırlanacak. Daha sonra orasının da ekimi tamamlanacak. <clears throat> Bu video bu şekilde olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.